<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mob- ay Brawl Stars oynuyoruz.
Ne haber lan? Oğlum.
Yanımda Mahir var.
Oğlum öldüm, gözünü seveyim.
Mahir hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk da beni geri... Çok.
Aga ne yaptın?
Evet.
Bak şu an
Diyorsun bana bilmem ne bilmem ne. Şimdi burada o kelimeleri söylemek istemiyorum arkadaşlara, yazık olacak. Ve bu video
Aa!
bu video devam gelecek.
beş like ama. Aga orada bul var. Dur.
Beş like. Al bul, al bul geldi. Bak şu an var. Deli bir like. Deli bir like.
yedi tane mi var onda, bana mı geliyor? Tek atacak.
Deli bir like.
Tek atacak.
Deli bir like. Hop. Oo.
Oo!
Ah be, ucu, ucunda kaldı.
<laughs> Aga nereye bomba atayım?
Gel buraya.
Nereye istersin? Tut.
Ne vuruyor? Bir tane güçlü geldi şimdi.
O!
Güçlüyü buna ah vuramadım. Bir tane. Lan oğlum. Elemana bak, elemana, elemana bak, elemana, gözünü seveyim, elemana bak.
O!
Al buraya. Oh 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 oh.
Aga Penny beni kesti. Aga şu andan itibaren bulu almayan, sen istediğini al, ben artık bilendim.
Bilendim. Bilendim. Bilendim. Seni bilsiz. Alacağım Sude'yi vereceğim. Kırbacı vereceğim. Veriyor.
Verme kırbacı, sakin ol, verme.
Kesiyorum tıraşı, veriyorum gazı artık.
Öyle mi diyorsun? Bak Enes'te öyle bir şans var ki üç dört tane mega kutu açmış. Hiçbir şey çıkmamış. <laughs> Ben yedi bin beş yüzde büyük kutu açtım.
Ahmet şu an videoda mısın?
Evet, aksesuar çıktı. Videodayım.
Keşke mavi çıksın. Keşke benim olsa. Keşke benim olsa.
Aha A F K.
Ne yapıyorsun lan? Seni Gel.
Kaç kaç. Getir bana.
Getirdim.
Getir bana.
Gel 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 gel.
<laughs> Selam.
Oldu vuruyor. Yargı dağıtan oğulları.
Yargı dağıtır oğulları.
Yargı. Lan ne yapıyorsun lan? Şşş. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Sana mı darlıyorlar?
Seni beni. Bana darlıyorlar. Bana darlıyorlar.
Siz nerenin yüreğini yediniz lan?
Nereye? Sen bu çekeceksin. Görür burayı. Niş.
Niş. Aa.
Niş. Ne? Ne? Ağzına sıçtım ağzına.
Seni var ya doğduğuna pişman etmeyen.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aha, aldım Ahmet. Alma alma, gözünü seveyim, alma. Ben alayım onları.
Haydi on saniyen var. Şu alanın yanına doğru gideyim de alanın içine gireriz. Çabuk gel. Hadi.
Ne be? Sanki ben isteyen mi?
Gir alana. Alana gir, alana gir. Kaç. Aa. on beş tane var lan. Beni öldüren de ne bileyim.
on beş tane.
Aha bak bak bak.
yüz tane var lan.
Bak bak bak. Hadi görme beni.
Aha. Aha. Aha.
Rek.
Ya el, eleman aldı ya.
Lan.
Ben tankladım seni. Gel lan buraya. Gel buraya. Tek şimdi. O canıma bak.
Aga öldürecek bunlar bizi.
Gözünü seveyim. Gözünü seveyim canıma bak.
Ölüyorum.
Ölmüyorsun, ölmüyorsun, ölmüyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Deli binsin. Deli mi? Ya bak deli.
Seni var ya öyle bir terbiyesiz yapacağız ki. Gel lan buraya.
Oğlum sana deli çekeceğim lan. Sana çekeceğim rektin haddi hesabı yok. Ne yapıyorsun lan değişik. Aa, mala bak.
Arkadaşı geldi.
Aa, ne yapıyorsun lan? Deli mi? Of. Ya.
<laughs> Adamla böyle oynarlar kardeşim.
Oğlum.
yirmi tane var. yirmiye tek. Hop. Wrecking.
Tonguç aradı beni. Yanlışlıkla telefon cevaplayamaz.
Kim?
Tonguç aradı. Ya.
Tonguç kim lan? Tonguç kim oğlum?
Tonguç var ya be.
Aga dört dakikada bir maç bitirdik.
Şimdi dört dakikada. dört dakikada. dört.
Ben şu ikiliye gideyim, bak bu ikiliye yüzde yüz adam gelecek. Ne hani?
Hadi kırsana geri zekalı. Bekliyorsun adam. Mal mıdır nedir?
Aga vuruyorum ya bey.
Noob, noob. Ahmet yorumlara Noob Ahmet yazın.
Sarpatı yazsınlar.
Zıı. Selim dede. Selim dede. Arkadaşlar se
Aga daha geliyor sana.
gelsin. Hop. Nub'a bak.
Uy, uy, uy. Aldın mı?
Hayır orada orada. Bak şimdi.
Nerede?
Hoppa. Baba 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 baba.
El Primo da var yalnız.
Toplar toplar. Helal helal. Ona dalma dalma. Rek çeker.
O mu bana çekecek? Ben ona çekeceğim lan.
Evet. O sana çekecek lan. O sana çekecek lan. O sana çekecek.
Bırak.
Oğlum şu mikrofon da anasını sattım.
Gel.
Ölecek. Böyle bir yakalım mı?
Vur vur vur.
Daha ne yapayım?
Tamam. Evet. Nereye gitmemi istersin?
Eh.
O ne lan?
Tamam mı? Ver. Ver. Ver buraya.
Uj uj.
Tık tık.
Taklaya gideceksin.
Aa, ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya.
O ne lan? Ölüyorum.
Hadi lan.
Ölmek üzereyim.
Gelsene. Gel buraya. Altın mı vuruyor? Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel boru teslimatı yaptım. Hop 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 hop. İşte bu. İşte bu.
Uj uj.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Uj.
Aga elli kupa lazım. yirmi iki rütbe yapayım.
Ben çıktım. Ben çıktım. Oynamıyorum, çıktım.
Ne oldu lan?
Kaç dakika olmuş?
Bakayım. Bakamıyorum. altı. O!
Tamam.
Crow çıktı.
Bak çıktı.
<laughs> Bak şu an. Aga benim daha şarjım altmıştı.
Ne?
otuz dokuza düşmüş. Yandım anam. Vur. Helal be. Agacım ben kendimi şu kenara bir yere atıyorum.
Oğlum kutu yok lan burada.
Ben buraya kendimi attım.
Terbiyesiz.
Şimdi içeri çok çabuk da gidip çok çabuk da geleceğim.
Hop.
Yargıda oturalım.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Aa, ölüyorum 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 Ahmet. Gözünü seveyim yardım et.
Aga beklediğim için tekrar sunucuya bağlanıyor. Bir şarj aleti uğruna. Ölmüşüm.
Ay bacını, bacını seveyim. Bacını seveyim.
Ne oldu lan? Aga iki dakika gittim, iki dakikada ölmüşüm ya. Aga şeyli alır mısın?
Şöyle alırım oğlum. Ben şöyle alacağım. <laughs>
Al bakayım şeylini. Kendine gel.
Sen de al. Sen de şöyle al.
Ya. Arkadaşlar mahalle turnuva yapmamızı istiyor musunuz?
Turnuva yapacağız. Deli bir turnuva yapacağım.
İstiyorsanız bu videoya beş ya da on like getirin. Ay getirin demişim.
on like.
Atın.
beş like garanti de turnuva. Söylerse anneme.
He?
<laughs> Söylerse anneme babana karına kızına.
Başma.
Deli mi?
Aa. Uj.
Ne yapıyorsun lan?
Uj uj.
Gel buraya. Gel buraya. Ah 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 ah.
Öldün ki sanki.
dört yüz doksan sekiz can. bin dokuz yüz doksan beş, doksan altı, bin dokuz yüz seksen yedi. <laughs> Ne diyorum lan ben? Deli mi? Gel lan buraya.
Nita darla onu.
Bak şimdi ne yapacağım ona. Gel buraya.
Aga Rico darlıyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Aga Rico'lar darlıyor.
Gel buraya. Oğlum bak şimdi. Gel buraya.
Uj.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Terbiyesiz. Aferin Ahmet, onu ben sana attım.
Ölmedin değil mi?
Kaç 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 kaç, ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Ulti var mı? At yukarı yukarı at. Helal. Kaç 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 kaç. Helal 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 helal. Güzel.
Aga.
Helal, kaç oradan şimdi. Kaç oradan. Kaç kaç.
<laughs> Eksi altı yedim. Telafi etmemiz için iki tane birinci olmamız lazım.
Eksi dört yedim. Tamam, hiç problem değil oğlum. Bak birincilik ne işi biliyor musun? Sabır işi.
Eksi on yedim çünkü.
Bak sus bir sus bir sus.
<laughs> Sustum ya.
Sabır işi bak. Gel buraya. Gel buraya bak şimdi bak.
Geldim oraya.
Şuna bir tane iki tane vuruyorum. Tek atıyorsun. Ben burada millete sataşıyorum. Gel lan buraya.
Ya kaptılar benim yeri.
Al burayı. Al burayı.
Bu şimdi bir çıkacak tek atacak.
<laughs>
Bekle.
O Crow bak. Takla King olmasın lan bu.
Gelecek o, bekle.
Bence bu Takla King.
Nasıl? yüz otuz beş canlı yırttı. Ben içeri attım kendimi.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oh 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 oh. Ahmet canıma bak, gözünü seveyim, gözünü seveyim, gözünü seveyim.
Aga ben kendimi içeri attım, yardım edemem.
Ahmet öldüm, öldüm.
Ne oldu lan?
Ah, telafi edeceğiz dedik. Düştüğümüz kupalara bak, gözünü seveyim.
Ay senin bu alanın.
Sen diyorsun bana şeyle al.
Geçtim ben seni.
Hayatımda şeyle mi oynadım be gerizekalı.
Oynamadın mı?
<laughs> Fırat'ı aldım. Fırat'ı aldım. Kaç şimdi Fırat'ı
<coughs> Türk Hoca değil mi oğlum? <coughs>
Türk Hoca. Türk Hoca'nın dedesi mi lan?
Yemin et. Allah rahmet eylesin.
Dedeni seveyim dedim ben ona.
Tükürüğünle bu alanı da ilk defa görüyorum ya.
Dedeni seveyim. Böyle bir kostüm var lan.
Aga Max geliyor.
Böyle.
Max geliyor. Max geliyor.
Ay Max'ini sus be.
Ha tepedeymiş o be. Sen aşağıdaymış.
Ahmet öldüm öldüm öldüm.
Meho.
Gel yardıma.
Ne oluyor lan burada?
Gözünü seveyim, gözünü seveyim, gel yardıma.
Sevme gözümü.
Gözünü seveyim.
Ultiyi de atamadım. Nasıl eriştiriyor lan bu bana? Ya bir yürü git ya.
Şuraya bak. Ma Maşallah. Oo! Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Bak. Bence Brawl Stars'taki Sarpatilla hangi karakter biliyor musun?
Öldüm.
Ölmedim. Kalbimizde yaşıyorsun.
Yırttım lan.
Söyleyeyim ben, söyleyeyim mi hangi karakter?
Yırttım.
Söyleyeyim mi hangi karakter?
Aga alacak seni. Ben de onu alacağım. Senin canını almadan.
Söyleyeyim mi hangi karakter?
<gasps> Ölüyorum.
Söyleyeyim mi? Ne oldu lan?
Nereye kaçıyorsun lan?
Jeremy'sin. Kaçtı. Gel lan buraya. Allahu Ekber.
Kaç.
Semi Allahu limen hamide.
Kaç.
Allah.
Sen kime sıkıyorsun?
<laughs> Semi Allahu limen hamide. Gel buraya. Gel buraya.
Can ver, can ver, can ver.
Can ver, can ver, can ver. Nereye gidiyorsun lan?
Oha ne yaptı lan bu? Aga bırak şunu ya.
Gel lan buraya.
Gel sıkıştıralım. Sıkıştır. Gel buraya. Boru teslimatı. Hop! Ya oğlum.
Ultiyi nereye fırlatayım?
Bu eski fırlat.
Kısmetli senmiş. Ne oldu lan, yavaşlattı bu beni.
Hoppa.
Aga ne yapıyorsun?
Hoppa. Hoppa.
<laughs> Uy, Red King.
Hoppa. Rekt değil bu, tag var. Rekt'i şimdi göstereceğim bak. İşte bu rekt. İşte bu. Ahmet neredesin lan?
Adam alıyor.
Terbiyesiz. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu yorum yazın.
Mahir'in kanalını da açıklamaya koyacağım.
Benim kanala açıklayı koydu. Bir abone gelmedi, on tane video attık.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.